Ve Sayın Vekil hattalar mı? Evet. Hocam e, günaydın.
Dinleyenlere iyi günler diliyorum. Günaydın, iyi yayınlar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Ankara'da Şehircilik Bakanlığı'nda bir toplantıdayım. Bundan selamlar.
Evet, peki o zaman sizi e, uzun tutmayalım. Hemen şunu, vatandaşın şu isteğini e, hemen sizinle paylaşalım.
Tamam.
Dün bakıma girdi köprü. üç saat, dört saat, beş saat Anadolu Avrupa geçişinde trafikte kaldı vatandaşlar. Keşke ek şerit açılsaydı ikide dediler. Bugün açıldı. En azından şunu yapamazlar mı diye soruyor vatandaş. otuz bir Ağustos'a kadar, yani bu çalışma bitene kadar işte tünel, Avrasya Tüneli ve üçüncü köprü fiyatları biraz inerse biz de bu sıkıntıyı yaşamayız diyorlar. Talep budur. Çalışmayla ilgili, taleple ilgili görüşünüz nedir ee, Sayın ILICALI?
Ya şimdi talep, milletin talebi her zaman önemlidir ama talebin tabii ki muhatabı doğrudan doğruya bakanlığımızdır, Ulaştırma Bakanlığımızdır.
Evet.
Mutlaka talep bakanımıza da ulaşmıştır. Biz de iletiyoruz ama burada vatandaşın da yapacağı çok şey var. Daha önce milletvekiliğinden önce üniversitedeyken yaptığımız bir çalışmada mobil uygulamaları çok fazla kişinin kullanmadığını gördük. Çok eğer mesaisi uygunsa saatini değiştirerek veya değilse ya çok alternatifler var toplu ulaşım için. Bunları kullanarak, Marmara'yı kullanarak, denizi kullanarak, Avrasya Tüneli'ni kullanarak çözüm bulunabilir. Bir de bilmeleri gerekir ki radyonuz çok dinleniyor. yirmi beş yıldır bir yenileme yapılmamış. Bu köprünün asfaltı çok özel, mastik asfalt dediğimiz.
Evet.
Bunun mutlaka yapılması gerekiyor. Yapılacak tarihte okullar tatil olduğunda İstanbul Belediyesi'nin sayımlarından çok düştüğü görülüyor trafiğin. Tam bir uygun zamana denk getirilmiş. İşte bu kısa otuz birine kadar değerli vatandaşlarımızın mağdur olmamaları için hem onlar biraz daha bu biraz önce söylediğim konuları yapmaları gerekir. Bu arada da çok kural ihlalleri oluyor. Ters yönlere giriş, sabırsız davranma, sürücü davranışlarının da olumsuz davranışın kural ihlalinde hem güvenliğe hem sıkışıklığa büyük bir olumsuz etkisi var. Bundan dolayı da ya böyle bir durum var, geri döneyim, ters döneyim, ters yola gireyim, tersten gireyim, bunlar da iyice sıkışıklık üzerinde etkili. Demek ki burada yapılması gereken şey şu, bilinmesi gereken önce bunun bir zorunluluk olduğu, yapılması gerektiği, yapılması gereken de hem vatandaşımızın üzerine görev düşüyor hem de bugün belediyemiz, Bakanlığımız daha bir rahatlık getirebilmek için elinden geleni muhakkak yapacaktır.
Evet.
Belirttiğiniz taleplerden mutlaka değerlendirilecektir.
Peki biz biz de o talepleri size iletmiş olduk. Ee, Sayın Vekilim çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Ben bir son cümle ne olur.
Buyurun. Buyurun.
Kurallara her zaman uymak lazım. Bu insan trafik kazalarında da ölümlü kazalarda yüzde doksan sekiz insan hatası, sıkışıklıkta yine aynı. Kurallara uyarsak çok daha e, güvenli ve düzenli bir trafikte seyahat etme imkanı buluruz. Ben tekrar size teşekkür ediyorum.
Peki.
Değerli vatandaşlarımıza da sabır diliyorum ve e, bu işi yapan değerli meslektaşlarıma da güç kuvvet diliyorum. İyi yayınlar olsun.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Sağ olun. Sağ olun.
Sayın e, Mustafa Ilıcalı, Erzurum Milletvekili, ulaşım dünyasında e, bilinen, tanınan isimlerden e, kendilerine talepleri ilettik.